Beş dakika. Evet arkadaşlar, Fatih'in rüyasına geldik.
Bir tur binip vereceğim ama. Bağırıyorum. Aaaa!
Fatih Sultan Mehmet.
Şurada vuruyorum kafasına.
Ne oluyor? Var ya, önüme bir şey çıkarsa ona ara söverim. Ha, haberiniz olsun. Yani anama sövdü deme kanka.
Çünkü ya ya
Ben çantama eşyamı koyacağım.
Şeyler oluyor.
Oha!
Ah.
Mesneviler.
Oha lan, çok iyi.
Para versene.
Büyük fethe hazırlanın. Vakit kaybına lüzum yok. Tez Rumeli'ye hisar inşa edilsin.
Abi sen git mezarda rahat rahat. Şuradan bir şey çıkacak herhalde. Oo, aşırı iyi.
Baya güzel yapmışlar.
Evet. Niye biz de mi çalışalım?
Hadi cengaverlerim, hadi yiğitlerim, var gücünüzle çalışın.
Bu niye pembe aslında turuncu?
Vazifemiz hayat memat meselesidir.
Hus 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 hus.
Mesut Hoca'ya buna bindirmek lazım bak.
Ay çok korkutucu bunlar lan. Sanki beni izliyor dede.
Beni kesecekler.
Ama şahit ol. Çekelim.
Aa, Seytan başı. Çek, çek, çek Seytan başını.
Adam oraya götürmeye gerek yok.
Seyit Onbaşı nerede?
Değil mi? Ama sen çek. Evet. Beni götür. Göster tamam.
Bugüne kadar böylesini görmedi bu cihan. Ocaklar harlansın, alev alev yansın içimizdeki ateş.
Şuraya çek bak.
Çarpacak.
Ay bak orada bir canavar var.
Eyvah.
Canavar bizi izliyor. Ay canavar bizi izliyor.
Ay ya. <laughs> Bela canavar var. Neden?
Aha, elleri karadan yürütüyor.
Çek bak orada.
Haydi bre Leventlerim! Düşmana geçit yok! Alın rüzgar arkanıza! Denizin de, dalganın da hakimi! Sizsiniz!
Oğlum kamerayı aradan tutuyor lan.
Ha?
Bayağı gerçekçi yapmışlar.
Bir atlayıp tırmanayım dedim. Biri düştü.
Burada birisi de bağırsa da bir şey olmaz, kimse anlamaz.
Aa!
Şey alttan makara sistemi var ha, o çekiyor. Ama nasıl çekiyor? Balık balık var mı hocam?
Çarpacak. Hadi tutalım. Havuz suyu gibi bu klor.
Bir versene. Bir versene bir şeye bakacağım.
Aga sakın.